Dünya Superbike Şampiyonası'nda sezonun 6. ayak yarışı için Çek Cumhuriyeti Most pistindeyiz. Cuma günü biraz önce sona erdi. Milli sporcularımızdan Toprak Razgatlıoğlu Superbike tarafında bugün rahat rahat motosiklet kullandı diyebiliriz. Günü birincilikle tamamladı. Toprak tarafında her şey yolunda. Fakat Bautista da şöyle bir açıklama yaptı. Uzun zaman sonra motosikleti gerçekten kendi motosikletim gibi kullanıyorum ve hissediyorum dedi. Bakalım yarın neler olacak tekrar göreceğiz. Fakat Süper Sport tarafında milli sporcularımızın ikisi de hem Can hem de Bahattin kaza yaptı. Kazalara rağmen Bahattin çabuk toparlandı. Günü altıncılıkla tamamladı. Can tarafında ise motosiklette ciddi değişiklikler var. Öncelikle mesela elektronik gaz kolu şu anda yine o eski gaz koluna döndürüldü. Bazı farklı elektronik ayarlar da var. Can'ın işi biraz daha zor. Zaten bugünü de 12. sırada tamamladı. Detayları MotoEtkinlik YouTube kanalında konuşacağız. Yarışları Red Bull TV veriyor Türkiye'de. Red Bull TV'den yarın hem sıralamaları hem yarışları izleyebilirsiniz. YouTube'da görüşmek üzere, hoşçakalın.